Kız arkadaşı bilmiyorum, aile sorunu ne tam olarak bilmiyorum ama yukarıdan 8. kattan düşmüş. Kendisini yani pencerelere şeylere çarpa çarpa aşağı düşmüş. Erkek 30-35 yaşlarında. Ben sesi duydum yani bir ses oldu. Geldiğimde 3-4 kişi daha vardı. Kafası yani yere düştüğü için herhalde parçalanmış, dağılmış. Ambulans geldi işte. Polise de ben haber verdim. Ama ölmüş yani. Ben zaten yanında 2-3 kişi vardı. Binanın güvenlik görevlileri de geldi. Yani hiç hareket yoktu. İşte o bayan arkadaşıymış zaten. Sağlıkçılar geldi. Sağlıkçılar işte baktılar, ölmüş yani.
Neden düştü acaba? Hani balkonda mıydı kendisi?
Söylemek istemiyorum. Sizinle paylaşmak istemiyorum.
Peki. Tabii.
31 yaşında gencecik bir fidan. Bu şekilde hayata Yok hayır, yalnız kalıyordu.
Kız arkadaşında mı kalıyordu efendim?
Kız arkadaşı yeni geldi. Yani 2 gün önce gelmişti.
Hı hı.
Dün biz beraberdik. Ailece gittik, yemek yedik. İyiydi.
Acele etmeyin.
Evet abiler. Arka aşağıya insin hepten. Kafa buraya gelecek palet üstüne kadar. Makaraya koyalım ilk önce bir yere koyalım. Evet.
Ben de bir şey yapmıştım.